Hemen hemen aynı fiyata performans mı yoksa yenilik mi? Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Bu videoda hem makyajsız Model Y ile makyajlanan Model Y arasındaki farkları hem de yeni Ö T V düzenlemelerini konuşacağız. En enteresan şeylerden bir tanesi bana göre şu. Bakın buradan selektör atmak istediğiniz zaman bir tuş yardımıyla sadece.
Ah. Hadi ya, o selektör o mu?
Ya o bizim o hani karşıdan bu arkadaşlar <laughs>
Ama o tak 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 o hareket olmadan onu ben yakmam yani. İki kat fark verip de aynı aracı almak istemem. dört milyon. E neyi var abi? İşte uzun menzilli dört çeker. Ama olmasın iki milyon aşağı olsun, onu alayım.
şöyle yokuş yukarı da yani bu tabii böyle en performanslı modeli ama bu elektriklerin de bu özelliğine bayılıyorum. Yani bayılma falan yok yani. Çekiyor bir elektrikli alası geliyor insanın.
Gücü aldığı gibi veriyor çünkü.
Bu arada yine döndük dolaştık kar mekana geldik.
Aynen öyle.
Sağım, solum, önüm, arkam Tesla. Arkadaşlar zaten uzun zamandır yeni Model Y ile makyajsız Model Y arasındaki farkları çekmek için bir video arayışı içerisindeydim. Sonra durdum ve düşündüm, dedim ki şu anda en çok Tesla nerede var? Kar Mekan'da var.
Var mekanda. <laughs>
Ben de çıktım Kar Mekan'a geldim ve Fahir Bey'le bugün çok güzel bir video içeriği çekmeye hazırız.
Hoş geldiniz.
Hepsi bu arada müşteri aracı arkadaşlar.
Evet.
Hepsi işlem sonrası ve işleme henüz başlanmamış araçlar da var.
Ama hangi işlem?
Detayları da P P F.
P P F. Olmazsa olmazımız.
İstanbul'daki herhalde tüm Tesla'lar sizde kaplanıyor.
<laughs>
<laughs> Ne zaman gelsem farklı farklı Tesla'lar var.
Evet.
Bu bir başarı bence. Öncelikle bir tebrik edeyim.
Teşekkür ederiz.
Evet Fahir Bey, son zamanlarda biliyorsunuz arkadaşlar Ö T V düzenlemeleriyle ilgili oldukça fazla konuştuk, yorumladık hepimiz. Bu videoda hem makyajsız Model Y ile makyajlanan Model Y arasındaki farkları hem de yeni Ö T V düzenlemelerini konuşacağız. Ö T V'den sonra artık makyajlı ile makyajsız arasındaki tercih farkı nasıl değişti? Bunların hepsini bu videoda konuşacağız.
Başlayalım o zaman.
Evet, hadi başlayalım. O kadar sıcak ki yandık arkadaşlar. Dubai'de falan gibiyiz. Dubai dedim bu arada, bunu unutmayın.
Evet, Dubai'de bir Dubai'de bir atı.
Bir Dubai Edition sürprizimiz var.
Aynen öyle.
<laughs> Yani yine yapmış yapacağını Kar Mekan.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar yanımda makyajsız Model Y'nin performans versiyonu var. dört çarpı dört biliyorsunuz ki zaten onunla da ilgili bir video içeriği çekmek istiyordum ama fiyat farkları falan çok fazlaydı. Şimdi artık Ö T V'den sonra öyle bir hale geldik Fahri Bey. Şu anda dört çarpı dört performans eski nesil Model Y mi yoksa standart range bir yeni nesil Model Y mi mantıklı?
Her gün fiyat değişiyor.
Bunları konuşacağız. Bu aracın sahibi de bizlerle birlikte. Birazdan onu da davet edeceğim. Ondan aracın aslında sevdiği sevmediği detayları da dinleyeceğiz. Yani Tesla Model Y için en doğru adrestesiniz şu anda.
Kesinlikle.
Videomuz dolu dolu geçecek.
Ya long range'i, dört çekeri, yeni nesil, eski nesil hepsi var.
Hepsi var. Ne ararsan. Makyajsızdan bir başlayalım. Önde bir kamera yoktu eskisinde. Aynalarda vardı. Yeni versiyonda artık önde bir kamera var. Hem de kameranın yıkama modu var. Şimdi bir de Fahri Bey siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi buradan bir darbe aldığınız zaman önceden hemen buradaki kısmında bir işlem uygulanması gerekiyordu değil mi? Yeni de ne yapmışlar?
Evet.
Yeni de buraya bir plastik parça eklemişler ve bu çok mantıklı olmuş bence.
Ayırmışlar orada. Evet. Kesinlikle. Ben oraya P P F gözüyle bakıyorum.
Çünkü herhangi bir darbe olduğu zaman orası zaten P P F kaplanmayan bir yüzey. En çok da vurulan yerler zaten ön lip kısmı oluyor. Buranın plastik olması gayet güzel. Herhangi bir değer kaybını oluşturmaz.
Bu arada P P F diyoruz ama hazır Car Mekan'dayken arkadaşlar özellikle yani sıfır otomobil alanlar için söylüyorum. Aldığınız anda getirin P P F'inizi yaptırın. Benim videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Aracı alır almaz getirmemiştim. Ben sıfır almamıştım ama olabildiğince böyle hatalar daha fazla oluşmadan hemen getirin P P F'inizi yaptırın. Çünkü neticede Car Mekan'da yaptırın.
Ama nerede yaptırın?
Biz burada yaptırdık.
Ne marka yaptırın? <laughs> Bunlar önemli.
<laughs> Kullandık.
Stek ve Llumar. Neden bunlar? Uygun yollu yaptırmak isteyenler oluyor. Onlar zaman içerisinde sararma, solma, çatlamaya sebebiyet veriyor. Aracı satmak istediklerinde kaldırdıklarında bu sefer aracın boyasıyla geldiği için aracın tekrar boyanması gerekiyor.
Zarar veriyorlar.
Aracın değerini düşürmüş oluyor. O yüzden kesinlikle kaliteli P P F yüzde yüz poliüretan olması lazım. Stek ve Llumar'dan bir tanesi olmasını öneriyoruz. Neden bu iki firmada? Çünkü dünyada rüştünü ispatlamış globalde en iyilerden olan iki firma. Garanti süreleri beş ila on iki yıl arasında değişiyor. Tüm Türkiye çapında seksenden fazla bayi var. Bu garanti hepsinde geçerli. Önünde, kaputunda, çamurluğunda, orasında burasında taş vurukları olmayan, boyası kalkmayan, ikinci el temiz kondisyonda olan araçlar için de kesinlikle P P F'i tavsiye ediyoruz. En iyi mekan Car Mekan'a herkese bekliyorum.
Valla biz de burada yaptırdık arkadaşlar. <laughs> Birçok kişi zaten burada yaptırıyor. Görüyorsunuz, memnunuz. Çok şükür zaten aile gibiyiz. Sağ olsunlar her zaman her konuda destek oluyorlar. Bu arada Fatih'i de alalım. Ona da soralım. Eski ile yeni arasında bir kullanıcı olarak o da P P F kaplama için geldi Car Mekan'a. Kaplamadan önce hemen onu kaptık. Dedik ki bir işleme girmeden arabanı bir konuk etmek istiyoruz. O da bizi kırmadı. Hoş geldin Fatih'ciğim.
Hoş buldum tekrardan.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ne güzel böyle genç arkadaşlarımız Tesla'ları çok kullanıyorlar. Burayı genelde far zannediyorlar arkadaşlar. Burası bir aydınlatma. Yani gündüz aydınlatması diye düşünün. Farlarımız aslında burada tabii ki de L E D teknolojisinde. Ve adaptif far özelliği falan var. İşte karşıdan gelen aracı algılıyor vesaire. Ona göre farlarını ayarlıyor. Bu arada yeni Model Y ile ilgili bir video daha yapacağım. Orada daha çok daha böyle detaylı teknik detayları vesaire varan bir video içeriği size ayrı bir çekeceğim. Bu daha çok böyle ikisi arasındaki mantık karşılaştırmasını anlatan bir video içeriğimiz olacak Fahri Bey ile birlikte. Eski Model Y'de farlar. Yenisinde tabii ki daha iyi, bilmiyorum. Sen burada bir sıkıntı yaşadın mı mesela?
Şu ana kadar adaptif farlarda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hatta çok memnunum.
Öyle mi?
Matrix'ler falan çok güzel çalışıyor. Yeni de farları deneyimleme şansım olmadı. Şu anlık herhangi bir sıkıntım yok.
Kullanıcı yok dediyse yoktur arkadaşlar.
<laughs>
Ben o kadar kullanmadım bilmiyorum. Biliyorsunuz artık elektrikli araçlarda yüzde onluk vergi dilimi diye bir şey yok. Minimum yüzde yirmi beşten başlıyor. Bu Ö T V düzenlemesiyle birlikte hem içten yanmalılara bir güncelleme geldi, hem hibritlere geldi, hem de tabii ki en büyük farklılık elektriklilere geldi. Dediğim gibi artık minimum yüzde yirmi beşten başlıyor. Yeni Model Y'nin standart range olan versiyonu da yüzde yirmi beş vergi dilimine girmiş bulundu. Böylelikle fiyatı bir milyon sekiz yüz bin bandından iki milyon iki yüz kırk birlere kadar ulaştı. Geliyoruz yavaş yavaş ana noktaya. Neden bunu tercih ettin? O varken niye bunu aldın?
Bende long range dual motor modeli var. Tam satışı aldığım dönemde standart range'lerde satışa çıkmıştı. İkisi arasındaydım ben de. Birisi daha çok mantık odaklıyken birisi keyif odaklı. Birinde dört çarpı dört yaklaşık beş yüz dokuz beygirlik bir seçenek var. Diğerinde iki yüz on sekiz beygirlik bir seçenek var. Bu daha çok keyif vereceğini düşündüğüm için Bunu tercih ettim. M T V olarak ve masraflar olarak bana yüksek bir dönüşü oluyor.
Dezavantajı da var.
Diğerinin kesinlikle avantajları var. Renk olsun, tasarım olsun, benim bu daha çok hoşuma gittiği için buna yöneldim.
Daha mutlusun yani.
Senin jant bu arada gerçek jant.
Evet. Evet. Jant kapağı değil.
Diğerleri kapak.
yirmi inçliklerde o kapak.
Diğerleri kapak. Değil mi bu kapak? Ye.
Yani performansla long range arasında bir inç jant farkı vardı. Biraz korktum janttan dolayı. Zaten herkes konforsuz diye araçtan şikayet ediyor. Kapaklarda konfor olarak avantaj oluyormuş ama biraz daha görseli seçtim ben.
Hem görsel hem keyif hem performans diyorsun.
Evet.
Peki şunu da sormak istiyorum. Sen aldığın dönemde fiyatlar neydi? Sen ne kadar aldın, o ne kadardı?
Yanlış olmasın, bin dokuz yüz yirmi dört liraya standart range'ler satışa çıktı. Onlar o fiyattan satışa çıkınca long range'lerde de bir düşüş oldu. Ben o fırsat döneminde bir dokuza long range aldım. Yine memnunum, yine bunu tercih ederdim.
Aynı seviyedeydi yani fiyatlar.
Evet, birebir aynı seviyelerdeydiler.
Şu an aynısının yenisi ne kadar?
Şu an senin araban iki milyon civarı falan.
Evet.
Seninkiyle eşdeğer olursa bu zaten dört milyona kadar çıkıyor Fahri Bey. üç milyon dokuz yüz seksen civarında.
Yani çarpı ikiden daha da fazla aslında.
Ama şimdi evet, makyajsız Model Y'nin en dolu versiyonu diyeceğim. Tek versiyon ama işte siz anlayın arkadaşlar. Dual motor dört çarpı dört falan. Onunla makyajlı Model Y'nin standart range'i aslında şu anda eşdeğer gibi. Yani arada böyle iki yüz bin liralık falan bir fark kaldı şu an için.
Evet. Evet.
E, ikinci ele baktığın zaman o fark zaten daha da düşüyor. Sonuçta senin araban sıfır değil. Onu sıfırıyla kıyaslamak da yanlış olacaktır. Hemen hemen aynı seviyede olduğunu söyleyebiliriz bütçe anlamında. Bu yüzden mantık artık kullanıcıya kalmış. Fatih kendisi değerlendiriyor. Diyor ki benim için daha çok performans daha öndeydi. Sen anladığım kadarıyla makyajsız versiyonu dış tasarımı daha çok beğeniyorsun. Kimisi bunu beğeniyor, kimisi.
Ben de bunun tasarımını seviyorum. Fatih kardeşim de şöyle haklı. Bunun tasarımı var ama çok iyi gitmiyor. Bunun tasarımı kötü değil bu arada. Ama bu daha keskin hatları olduğu için hoşuma gidiyor. Performans iki katından daha fazla bir performans olduğu için bu daha mantıklı görünüyor.
Yani ben de şahsen ikisini tercih edecek olsam, şu anki bütçe çerçevesinde değerlendirecek olsam ben de performans benim için de daha öncelikli olurdu diye düşünüyorum. Ama tabii Türk halkını genelleyecek olursak daha çok performansı düşünmeyen aileleri falan kıyaslayacak olursak işte bunun arkadaki o ekranı, koltuk soğutması falan filan derken ailelere bu birazcık daha mantıklı gelebilir.
Evet. Evet, evet.
Hızlıca gezelim. Çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz test sürüşüne başlamak istiyorum.
Evet.
İkisiyle de ayrı ayrı test sürüşüne çıkıp değerlendireceğiz. Zaten yan profilden aynı arkadaşlar. Hızlıca o yüzden yanı geçiyorum. Benim şahsen Model Y'nin makyajsız versiyonunda en beğenmediğim noktası arkası. Hala daha da beğenemiyorum. Neden bilmiyorum. Neden de gitmiyor? Arkadaşlar şuradan bir darbe aldığınız zaman direkt bakın şuraya temas ediyor. Burası yeni Model Y'de, yani makyajlı Model Y'de birazcık daha güncellendi.
Çıkık.
Çünkü Tesla'nın en çok sevdiğim detaylarından bir tanesi müşteri geri dönüşlerine çok çabuk cevap veren bir marka. Burada bir darbe aldığınız zaman artık bakın buradaki plastik parçaya, burayı biraz da çıkıntılı yapmışlar. Bunun nedeni aslında müşteriden gelen geri dönüşler. Siz daha iyi bilirsiniz Fahri Bey.
Evet.
Oradan bir darbe aldığınız zaman şeye bile gelebiliyor, bagaja bile.
Tabii tabii tamponlu hasar görmüş olurken diğerinde e, O siyah plastik aksam onu korumuş oluyor.
O kolay bir şekilde herhalde halledilebilir.
Daha küçük bir hasarla kurtarmış oluyor. Evet.
Aynen, maliyet falan bu şekilde düşürülebiliyor.
Evet.
Onun dışında tasarımsal anlamda yeni Model Y'de söyleyeceğim şey de şu. Stop tasarımı olsun, bu Tesla'nın yazısı falan formatı ben çok beğeniyorum. Bu da bence güzel bir detay olmuş. Hızlıca bir de iç yaşam alanına bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir açalım. İçeriden bir alev çıksın. Yanmış buralar. İşte böyle orijinal deri değil tabii ama derimsi bir malzeme olduğu için bunlar da yaz kış sıkıntı yaratıyor. Bu versiyonda koltuk soğutma yok Fahri Bey.
Evet.
Bunun iç malzemesi de o kadar böyle terleten bir yapısı var ki Fatih sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Yaşadın değil mi bunu? Arkadaşım aracı vardı. Yazın bir kullanmıştım. İnanılmaz bir terleme sorunu yaşamıştık. Yenisinde bu sorun çözülmüş. Koltuklarda koltuk soğutma var. Malzeme kalitesini ben çok beğenmiyorum açıkçası. Yani o derimsi malzeme beğenmiyorum. Şimdi arkada neyse ki artık yenisinde koltuk soğutma da var arkadaşlar. O yüzden bu gibi böyle terlemelerin falan önüne geçmişler. Bu arada hazır iç mekan demişken birazdan bir şey göstereceğim size. Fahri Bey yine yapmış yapacağını, yani kar mekan diyelim. Ondan önce Fatih'cim sağ olsun bizi kırmadı. P P F'e geçmeden önce aracını bize konuk etti. O yüzden ona küçük hediyelerim var benim. İzninizle.
Tabii ki.
Hemen teşekkür ediyorum Serhat. Arkadaşlar zaten I P G Proaktif ürünlerinden size zaman zaman bahsediyorum. Ben kendi aracıma kendim uygulamıştım ama böyle el beceriniz yoksa gelin Car Mekan uygulasın size arkadaşlar.
Evet.
Zaten ekran koruyucundan bahsetmiştim. Kırılmalara, çizilmelere karşı mükemmel. Ben çok memnunum gerçekten. Parmak izi tutmuyor. Dediğim gibi kolay bir şekilde kendiniz uygulayabiliyorsunuz. Aynı zamanda akıllı saatlere, işte tabletlere, telefonlara da yine koruyucu filmleri var. Eğer yoksa filmin burada hazır kar mekandayken güzel güzel kaplatırsın.
Çok teşekkür ederim. Yoktu, hemen uygulayacağım.
Uygulaması da bizden ne diyorsun?
Aynen öyle. Sağ olsun Fahri Bey de burada destekte bulundu.
<laughs>
Ayrıca arkadaşlar ekran filminin yanında aksesuarları da var. Mesela bu şarj kapağına bunu takabiliyorsun ve farklı renk seçenekleri var. Fatih'ciğim sana karbon fiber görünümlü bir aksesuar hediye ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim tekrardan.
Aynı zamanda Tesla logona da yine aksesuarını tamamlaman için bir hediye. Bir de kapı kolları için yine takım yaparsın. Kar mekandan böyle güzel bir şekilde çıkartacaksın arabanı.
Çok sağ olun.
Bu da böyle benim de nacizane bir tavsiyem, önerim olsun. Mutlaka siz de bu markaya bir şans verin arkadaşlar. Linki de aşağıya bırakıyorum. Eğer ilgileniyorsanız oradan ürünlere de bakabilirsiniz diyelim.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum bunu da ayırmama fırsat verdiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim.
Fatih'e de böyle küçük bir hediyem olsun istedim. Kullandıkça beni hatırlarsın. Evet, ne dedik? Dubai Edition dedik. Hadi gelin şöyle bir Porsche'ye doğru. Tesla Tesla nereye kadar arkadaşlar?
<laughs>
Biraz da şöyle Porsche görsün gözümüz.
Burada neler yaptığımızı siz kendiniz.
Neler yaptınız bakalım bir anlatalım. Bir kere önce jantlardan bir başlamak istiyorum. Jantlar yine burada da bir değişiklik yapılmış.
Evet, evet. Bunu kapladık. Normalde gri siyahtı. Gri olan kısımları da Stack Dyno Black ile kapladık. Mesela şu Tesla'nın böyle pervane şeklindeki jantı kaplanamaz ama yüzeyi bu şekilde düz olan jantlar da kaplanabiliyor.
Hı hı.
Mesela Maybach'ın da jantı kolay şekilde kaplanabilir. O tamamen formla alakalı.
Bir açayım izninizle, şöyle bir açalım.
Tabii ki
Ben bir yeşil aşığıyım arkadaşlar. Gözlerim de yeşil olduğu için yeşil beni bir çekiyor açıkçası. Neler yaptınız sizden bir dinleyelim. Mükemmel bir işçilik bir kere, onu söyleyeyim.
neler yaptık? Şöyle söyleyeyim detaylarda, burası plastikti, dashboard plastikti, siyahtı. Alt kısımlar yine bejdi. Koltuğun Oturma ve sırt kısmı yine kumaştı. Biz o kumaş olan yerleri yeşil gerçek hakiki deriyle bu arada yaptık. Lüks markalarda maalesef ki suni deri kullanıyor. Bu tabii, evet, bu orijinal, evet.
Mis gibi deri kokuyor şu anda. O eskiye götürdü beni. Gerçek arabacılar o kokuyu almıştır. Ve artık böyle geri dönüştürülmüş malzemeler kullanıyorlar ki daha böyle çevreci olalım, duyarlı olalım falan diye, ama tabii biraz da orada maliyet düşürülüyor.
Evet. Maliyet aslında biraz dava aslında o.
Bir dokunayım mı şöyle?
Tabii tabii dokunabilirsiniz. Yani buradaki siz bir oturun bakın nasıl olduğunu bir yakından siz de deneyimleyin.
Şu hatta ben bir oturayım ya şöyle. Ya bir şey söyleyeyim mi? Yeşil şöyle güzel. Bir de Porsche'nin logosuyla inanılmaz güzel durmuş.
İşte dikişleri bej yaparak kendi aracın o bej kombinasyonu atıfta bulunduk. Üst kısım yine dokunduğunuz kısım plastikti. Orayı yine yeşil deriyle kapladık. Bence güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Sizcesini de merak ediyorum işin doğru.
Şöyle ki şuradaki kesinlikle.
Orijinali gibi duruyor mu Özge Hanım? Öz, öncelikle onu merak ediyorum.
Onu zaten dikişleri gören anlar. Şurada boyanan kısımlar var. Bunların tonuyla derinin tonu birebir aynı.
Evet, soft boya. Tonun uyuması değil mi?
Bu mükemmel bence.
Asıl orijinallik şurada. Bu deri kaplama, döşeme işin daha doğrusu birçok usta yapıyor. Yapılamayan kısımlar şu dashboardlar. Dashboard'u yapan Türkiye'de sayılı ustalardan bir tanesi biz ile çalışıyoruz.
Selamlar ustamıza da. Bu arada Porsche logolarını falan da göstermek istiyorum.
Porsche logoları da aynen yine kol, kolçakta da aynı şekilde aynı boyutlarda, orijinaliyle aynı boyutlarda.
Mükemmel. Orijinal. Bilmeyen birine söyleseniz bunun kesinlikle sonradan yapıldığını anlamaz.
Evet evet ben bunu bu şekilde sipariş verdim desem muhtemelen çoğu kişi onu anlamayabilir.
Arabamız da geldi. Tüm arabalarda bu işlemi uyguluyorsunuz. O yüzden Car Mekan arabanızı getiriyorsunuz. Hayalinizi söylüyorsunuz. Onlara emanet ediyorsunuz. Bitti yani.
Burası bir çözüm merkezi.
Yapıyorlar.
Biz genel ağırlıklı P P F kaplamadan bahsediyoruz ancak bir aracın ihtiyaç duyduğu ne varsa kendimiz destek oluyoruz.
Ne varsa.
Bizim kaporta boya kısmımız vardı. Orayı kapattık. Anlaşmalı bir yerimiz var. Kaporta boya kısmını oradan alıyoruz.
Orada yapıyorsunuz.
Deri döşemeyi de yine anlaşmalı yerimiz var. Orayla çözüyoruz. Yani bizim amacımız buraya gelen kişilerin araçlarıyla alakalı ihtiyaç duyduğu ne varsa bunları çözüme kavuşturmak.
Mutlu etmek. Bu detayı da gösterdiğimize göre zaman zaman Car Mekan'da böyle detaylar göstermeye devam edeceğiz. Çok güzel işler yapıyorlar. Ellerine, emeklerine sağlık. Konumuza geri dönelim. Yeni Model Y ile birlikte test sürüşüne başlıyoruz. Fatih'i de yanımıza alıyoruz. Test sürüşünde hem Fatih'ten böyle eskisiyle ilgili bilgileri alacağız. Eski yeni arasındaki farklara değinmeye devam edeceğiz. Hazırsak o zaman bir test sürüşüne çıkıyoruz.
Çıkalım.
Şimdi arkadaşlar bizim ana amacımız neydi bu videoda? Hemen hemen aynı fiyat bandında olan makyajsız Model Y ile uzun menzilli versiyonu ve dört çarpı dört olan versiyonu ve makyajlı Model Y'nin standart range'ini bu videoda karşılaştırıyoruz. Şu anda Ö T V diliminden sonra Fahri Bey gerçekten bunu kıyaslamanın zamanı geldi artık.
Evet. Tam zamanı. Hangisini almak daha mantıklı? Bu göreceli. Fatih kardeşimiz genç bir arkadaş. Ona sorduğumuzda zaten tercihini yapmış ki yüksek performanslı modelini almış.
Hı hı. Modeli.
Ama bir aile için çok performans gerekmiyor tabii. Daha konforlu, soğutucusu da olsun diyorsa, yeni model olsun diyorsa diğerini almak daha mantıklı.
Hı hı. Bizim ülkemizde aslında bu dünyanın her yerinde böyle. Yani bir şeyin yenisi çıktığı zaman eskisiyle değiştirmek böyle birazcık adettendir gibi oldu. Ö T V'den sonra aslında olaylar değişti.
Hem böyle içten yanmalılarda bir takım değişiklikler oldu. Bazı otomobiller daha uyguna gelmiş oldu. Mesela işte Clio gibi araçlar o yüzde beşlik yanılmıyorsam bir indirime gelmiş oldu.
Egea da düşmüş de ben çok düştüğünü sandım. kırk beş bin T L mi öyle bir şey düşmüş.
Hı hı. Bir de şöyle bir şey var. Bu düşüş yanlış da anlaşılmasın isterim.
Yani.
Markaların bir satış politikası, satış hedefleri var arkadaşlar. Marka bu indirimi yapmak zorunda değil ayrıca. Yani Ö T V diliminde yüzde beşlik atıyorum bir indirime girdi ama fiyat düşmedi gibi görürseniz bu markanın kendi tercihidir.
Evet.
Yapabilir, yapmayabilir.
Onu kar olarak sayıp yapmayabilir.
Yapmayabilir. Bu tamamen markanın işi.
Tesla'da bu oldu zaten. Yeni model arka itişler normalde Ö T V indirimiyle birlikte düşmesi gerekirken yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin lira arttı.
Hı hı. Doğru söylüyorsun Fatih. Gelelim birazcık da makyajsız versiyonla makyajlı versiyonun arasındaki temel farklılıklara. Ondan sonra tekrar bu konuya birlikte şöyle bir tekrar geri dönelim istiyorum. Hazır böyle bozuk da bir zeminden geçiyorken hemen süspansiyondan bahsetmek istiyorum Fahri Bey.
Şu an zaten bir kasisten geçeceğiz.
Evet.
Orada bir geçelim bakalım.
Hadi ondan da bir geçelim o zaman. Şöyle ortalama bir
Biraz daha hızlı geçelim bence.
nasıldı?
Bence fena değil.
Fena değil mi?
Yani şöyle, yani insanlarda şöyle bir beklenti oluyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte derler ya.
Evet.
Bu olmuyor işte. Ben iki milyon verdim ama yirmi milyonluk arabanın süspansiyona sahip olmak istiyorum. Olamazsın abiciğim. Ne kadar verirsen o kadar olsun. Fiyatına göre performansı değerlendirdiğimizde gerçekten çok iyi.
Tabii ki. Çok güzel bir şey değindiniz. Biz de mesela videolarda buna göre yorumluyoruz.
Yani böyle aynen öyle.
Bazen diyorlar ki işte bunu övüyorsun, şunu işte iyi diyorsun falan.
Evet.
Ya orada aslında fiyat performans dengesi çok önemli.
Yani fiyat denge, o dengeye göre.
Ben birazcık daha teknik konuşayım o zaman bu süspansiyonla ilgili. Süspansiyonda iyileştirmeler var. Aslında birçok şeyde iyileştirmeler var. Yalıtım daha iyi bir seviyede. Yalıtım anlamında mesela yüz otuzlarda falan duyuyorsanız o rüzgar sesini artık birazcık daha yüz ellilerde falan duymaya başladınız. Yeni Model Y ile birlikte arkadaşlar. Süspansiyon da bu normal kasislerden geçerken falan çok fark ettirmiyor. Sanki eskisiyle aynıymış gibi hissettiriyor. Birazdan Fatih'in arabasını da kullanacağız. Onda tekrar aynı yoldan gideriz, bakarız. Daha böyle, aynen daha böyle bozuk zeminlerde o süspansiyon iyileştirmesini çok net bir şekilde hissediyorsunuz.
Direksiyonun.
Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Fahri Bey direksiyon dedi. Porsche'nin direksiyonu geldi hemen aklıma. Çok güzeldi o ya.
<laughs>
Direksiyon demişken direksiyon tartışılır. Artık sadece direksiyon var zaten. Bir de şu sinyal var.
Ufalmış değil mi?
Evet, daha küçük bir direksiyon ve turu daha fazla bir direksiyon artık yeni Model Y ile bizlerle. En enteresan şeylerden bir tanesi bana göre şu. Bakın buradan selektör atmak istediğiniz zaman bir tuş yardımıyla sadece.
Ah. Hadi ya, o selektör o mu?
Ya o bizim o hani karşıdan bu arkadaşlar <laughs> şöyle ne için yakıyordunuz?
Ama o tak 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 o hareket olmadan on ben yakmam yani selektör. Ben onun için yakıyordum zaten o. Tak tak o eli alışkanlığından dolayı. <laughs>
<laughs> Şöyle bu aramızda kalsın arkadaşlar. Aramızda kalacağına eminim.
Tabii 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 tabii.
Ben de bazen böyle karşıda bir radar falan görünce ne yalan söyleyeyim yapmışlığım vardır.
Tabii tabii. O yasakmış ya.
Yasakmış ama zamanında yapmışlığım vardır.
Ama niye yani?
Artık yapmıyorum çünkü
Uyarıyoruz ya. Biz yedik cezayı, sen yeme abi diyoruz yani.
evet zamanında yaptım, şimdi yapmıyorum. Neden yapmıyorum?
Ben de yapmıyorum ceza kesmeyin.
Herkes kurallara uysun. Gerçekten. <laughs> Tabii o boyutu da var.
<laughs> Hemen yapayım.
Uzun lafın kısası orada böyle bir selektör yaptıkça hani o dediğiniz gibi bir otomobilci olarak insanların alıştığı bir durum. Bu ne kadar sürede alışılır bilmiyorum ama Tesla'nın buradaki amacı zaten olabildiğince robotik şeyler yapma, ütopik şeyler yapma derdinde olduğu için zamanı geldiği zaman hiçbir şey kalmayacak burada. Bir bardaklığımız bir işte direksiyonu da kaldıracak. O yüzden bunlara yavaş yavaş adapte olmamızı sağlıyor. Eleştireceğim bir nokta var: otopilot. Otopilotu bir tuşla aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat mesela direksiyon işte kendi kendine götürüyor diyelim ki. Bunu inaktif etmek istediğiniz zaman, yani devre dışı bırakmak istediğiniz zaman arabayı park moduna alıp, yani arabayı durdurup o özelliği kapatmanız gerekiyor. Bu da bence hiç kullanışlı bir detay değil. Sizlerden bir genel yorum istiyorum. Önce Fahri Bey, sizden başlayalım.
Tasarım olarak bunu kesinlikle daha fazla beğeniyorum. Çünkü oval hatlardan daha keskin hatlara geçiş yaptığı için bir agresiflik katmış.
Sürüş anlamında neleri beğendiniz, beğenmediniz?
Ee, sürüş anlamında işin doğrusu diğerini test etmediğim için şu an tam fikrimi söyleyemeyeceğim ama tasarımsal olarak sadece bir stopla e, farın değişimi sonrasında bu kadar köklü bir görsel değişikliği herhalde bu araca mahsus olmuştur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Daha evet.
Kameralar çok iyi bu arada. Onu gösterelim. Biraz kurye arkadaşımızı beklettik ama şu vites seçiciyi de gerçekten. Abicim sen neden oradasın? Senin orada mesela olmaman lazım şu an. Bu yani <laughs> bazen beni üzüyorlar. Yapmayın böyle şeyler. Herkes kurallara uysun ki trafikte sorun yaşanmasın.
Kesinlikle öyle.
Kamera çok iyi değil miydi bu arada?
Kamera çok iyi. Porsche'den daha iyi.
Heh, onu diyecektim.
Porsche'den Porsche'den daha iyi.
Birçok Alman'dan iyi yani.
Mesela aynen. Niye Porsche bunu yapamıyor? Yani bir megapiksel mi kullanıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Buradan <laughs> değiştirin abi onu. Gerçekten çok kötü.
Evet.
Ben bunu Hakkı abiyle test ettim. Onunki dual motor çok iyi gidiyordu. Fiyat performansçı bir adamım. İki kat fark verip de aynı aracı almak istemem. dört milyon. E neyi var abi? İşte uzun menzilli dört çeker. Ama olmasın iki milyon aşağı olsun onu alayım.
Hı, aynen öyle.
Ya ben şey kafasındayım. dört milyon vereyim tamam vereyim ama iki tane bir tane motor alırım.
Ve çok mükemmel değişiklikler de yok.
<laughs> beş yüz başka, başka bir şey var.
Bendensiniz. <laughs> Aynı düşüncedeyiz.
<laughs> Anlatabildim ya, o olmasın yani. Ya da kardeşim performans istiyorsam o zaman buna dört milyon vereceğimi Fatih kardeşim yapmış olduğu gibi makyajsız model alıp performans noktasında onu almak benim için daha mantıklı olur.
Mantık insanı böyledir. Hı hı. Bence de. Ben de aynı düşüncedeyim.
Çünkü aynı araç yani birebir aynı araç.
<laughs>
Yani şu olsaydı yine düşünürdüm biliyor musun? Mesela bu araçta e, süspansiyon dört milyon verdiğinde, yaklaşık dört milyon verdiğimde süspansiyonu daha gelişmiş olsaydı, koltuk soğutma atıyorum bir alt modelinde olmayıp onda olsaydı, ne bileyim ses sistemi falan değişseydi o iki milyon farkı vermek isteyebilirdim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama şu an sadece bir...
Bu arada ses sistemi değişik ama daha kötü. Daha az hoparlör var artık.
Nasıl?
Subwoofer yok mesela bunda. Sende var.
Evet. on dörtten yediye
Sende on dört.
Hayır
düşürdüler diye
yedi tane var
şey demek istedim.
biliyorum.
Bunun long range performansında
bunda şu anda. Ya bir Harman Kardon falan olsaydı falan diyorsunuz yani.
e, yani ha, ya bir şeye para vermek istiyorum. Yani o o şeyin sebebi bana yüz kilometre menzili fazlalığı olmaması lazım.
Aynen. Hı hı.
Biri beş yüz, biri altı yüz mü? Biri dört yüz, biri beş yüz mü?
Makyajlı versiyonda beş yüz kilometre menzili var.
Tamam.
Diğerinde dört yüz elli beş ama sende ne mesela?
beş yüz elli.
beş yüz elli. Yani Diğerine göre bakacak olursak dört yüz elli beşten beş yüz elli beş, altı yüz yirmilerde bir şey.
Long range'i altı yüz olması lazım. Arada yüz kilometre fark var.
Aynen yaklaşık.
Şimdi yüz kilometre fark var. Şimdi farkı söylüyorum.
Hı hı.
yüz kilometre fark var. Abi bu arada performans daha fazla.
Tabii.
Oradan da işte bilmiyorum ya.
Ama değmez bence.
Değmez yani.
Yine de
Değmez.
Şu anda zaten şey Ö T V'den <laughs> aynen hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada Hakkı abi aldı ama. <laughs> Hayırlı olsun, evet.
O zamanında aldı ama.
Evet evet. O bu kadar uçuk kaçık değildi, evet.
Yani bir, bir dört beş gün önce böyle değildi fiyatlar. Ö T V'den sonra bir değişiklik oldu zaten. Olay orada koptu. Tesla artık ne oldu? Ne bitti? Yani bir anda herkes sıraya girdi. Her hafta içi bir dönem altı buçukta internetten ön satış yapıyordu Tesla. Satın almış oluyorsanız, ön ödeme yapıyorsanız almaya hak kazanıyordunuz. Ben de şahsen denedim. Ben de alamadım yani başaramadım bunu. Kısmet değilmiş.
Herkes altı buçukta bilgisayar başına girip de yani evet evet.
Evet evet bayağı böyle bütün ülkenin ekosistemi Tesla olmuştu.
Biz Tesla Tesla dedik ama Tesla'ya özel yapmış olduğumuz kampanyadan hiç bahsetmedik.
Evet.
Tesla müşterilerine özel olarak indirimimiz var. Sedan araçlara göre yüzde on ekstra bir indirim olduğunu, bunun dışında ön iki cam Llumar A T R serisi cam filmi, deri besleme, ön cam su kaydırma gibi uygulamaları da hediye ediyoruz.
Çok iyi. Bu kampanyayı da buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Gerçekten güzel bir kampanya.
Tüm Tesla sahiplerini bekleriz.
Zaten Tesla'lardan belli.
Zaten videonun başındaki sekiz Tesla'dan.
Bu da gördüğünüz bu arada.
Oradan da böyle. Evet, evet. Görmediğinizde içeride iş, işlemde aynen bir iki tane de öyle geldi.
Çekimden sonra gelen giden falan oldu yani.
Bir içeride bir dışarıda.
Evet.
Yaklaşık on tane Tesla bizdeydi.
Hı hı. Evet, biraz da Fatih'ten yorum almak istiyorum.
kesinlikle yine bu modelde long range ben tercih etmezdim.
Hı hı.
O fiyat farkının uçukluğundan kaynaklı. Ama standart range'de kalite algısı olarak içeride öyle uçuk bir değişim yok. Sadece ayrıntıları eklemişler.
Hı hı.
Direksiyonun değişimi olsun, çok güzel yapmışlar şeklini ama şu vitesin kaldırılması bence çok hoş değil.
Evet. En gıcık şey.
Evet ya, yani her şey
Evet.
Çok gıcık.
çok otomatik ya, yani evet.
Hiçbir yanından tutamazsınız bunu yani. Bu katılıyorum.
Yani ambiyans ve arka ekranda çok güzel durmuş harici olarak.
Bu arada YouTube, Netflix falan da izleniyor.
Evet. sekiz inçlik bir arkada ekran var arkadaşlar. Öndeki ekranda on dört nokta dört inç büyüklüğünde. Gerçekten çözünürlükler falan muhteşem. Arkada zaten yani çok kaliteli bir tablet kullanıyormuşsunuz hissi yaratıyor. Arkadan yine iklimlendirme ayarlayabiliyorlar. Koltuk ısıtmalar, koltuk soğutmalar zaten var ve sınıfının en hızlı katlanabilen arka koltukları var. Bunu da yandaki tuşlarla yapabiliyorsunuz. Ekranda bir sürü detay var arkadaşlar. Bunu yine uzun uzun yeni versiyonu anlattığımda ekrandaki tüm detayları zaten geliyor olacağım. Onları o videoya saklamış olayım. Fatih, başka anlatacağım bir şey yoksa artık senin arabaya geçelim.
Evet.
Biraz orada konuşalım. Ne dersin?
Olur, geçebiliriz.
O zaman Fatih'in arabasından devam ediyoruz. Fatih'in arabasına geldik. Hemen hemen aynı fiyata performans mı yoksa yenilik mi? Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? İç yaşam alanına şöyle bir baktığımız zaman zaten biner binmez hepimiz ne dedik?
Aynı.
Direksiyon farklı.
Şöyle orada o dashboard'un önünde bir dikiş vardı. O güzel bir detay ama bunun da ahşabı daha güzel.
Hı hı.
Bir de bu koltuk döşemesinin üstünde alkantara var.
Alkantara.
O alkantara gerçekten bu daha premium. Tesla şimdi sana geldi sıra.
Farklı seçenekler de yap. Yani ahşabı koydum. Ben belki ahşap sevmiyorum. Ne yapacağız mesela?
<laughs> Doğru.
Ya öyle değil mi ya? Sen şimdi bir tane ahşabı koydun. Herkes o ahşaplı arabaya binecek. Abi sevmiyorum.
Tabii. Evet.
Abi ahşabı bırakın. Biz gelin size karbon yapalım.
Fatih bence de bak girmişken bir şeyler değiştirebilirsin.
Şu ahşapları değiştirelim.
Sana karbon yakışır.
Sana karbon çok yakışır.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Yakıştıralım o zaman abi.
Yine süspansiyon falan filan dedik. Onu da şöyle bir genellemek istiyorum. Yine uzun zamandır zaten eski modelleri çokça kez kullandım. O yüzden süspansiyonda öyle abartıldığı kadar fark falan yok. Bunu söyleyen yalan söyler.
Yok evet ya.
Bu da gayet güzel.
Evet evet.
Böyle hani o sönümlemeleri falan bence gayet başarılı.
Evet evet.
Yalıtım evet iyileştirilmiş fakat bunun yalıtımı da zaten çok kötü değil. Tabii ki yenisinde daha başarılı. Aradaki farklar böyle çok binince aa bu çok iyiymiş diyecek bir şey değil.
Evet evet evet.
Bakın şuradan geçiyoruz.
Bariz fark yok. Bariz fark yok.
Çok sarstı mı?
Aynı.
Hatta ondan daha o yirmi beşte falan geçtim. Bunu otuz beşte falan geçtim. O hızlıydı.
Bence aynı ya. Birçok şey aynı.
Şunu da atlamamak lazım hak yememek adına. Sonuçta bu bir makyajlı versiyon. Yani bu tamamen böyle bir kasa değişikliği bir şey değil.
Evet. Tabii tabii. Komple bir renovasyon yok.
Bu yüzden zaten makyaja göre makyajlı modelde de güzel detaylar var.
Yok, makyajın hakkını vermişler.
Aynen. Batarya mesela değişik.
Beklenti çok büyük olmaması sadece.
Mesela bunda altmış iki buçuk kilowatt, yenisinde altmış dört nokta yedi kilowatt. Bataryada güzel bir iyileştirme var.
Çok da
Bu da bize ne sağlıyor? Enerji tüketimini düşürüyor. yüzde beş yüzde altı civarında bir tasarrufunuz oluyor. Bir de şarj ederken arkadaşlar özellikle o ilk şarjı başlattığınızda işte yüzde altmışlara falan kadar daha hızlı bir şekilde şarj olmasına katkıda bulunuyor. Batarya tamamen değişmedi. Bu bataryadaki hücrelerde aslında bir iyileştirme yapıldı diyebilirim. Bunu dediğim gibi uzun versiyonlu Tesla yeni Model Y'de detaylı bir şekilde batarya teknolojisini sizlere anlatıyor olacağım. Evet Fatih, biraz da arabanı senden dinleyelim. Çok kısa, hemen ondan sonra artık kapanışı yapacağım.
Ya ben süspansiyonlarda çok ufak ses farkı hissettim. O biraz daha sessizdi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu biraz daha sesli geldi şimdi binince.
<laughs> Arkada oturunca böyle mi geldi diyorsun?
Veya arkada oturmaktan da olabilir, bilmiyorum.
Olabilir.
Ama harici öyle dediğiniz gibi uçuk farklar yok. Yani
Sıkıntı yaşıyor musun? Peki böyle seni üzen detayları oldu mu bu arabanın?
ya şöyle, servis konusunda çok memnunum. Bir kere alt muhafazadan bir ses sıkıntısı yaşadım. Zaten kronikmiş, çoğu Tesla kullanıcısı bilir.
Hı hı.
Onu götürdüğümde bir gün içinde değiştiler. O gün de bana ikame araç verdiler.
Geri dönüşleri güzel diyorsun yani Tesla'nın.
Evet. Bir de direksiyonda bir katlanma sıkıntısı yaşamıştım derisinde.
Hı hı.
Ee, onda da şöyle bir deneyim yaşadım. Mobil servis geldi. Ben o gün işteydim. Araç evdeydi. Onlar evin otoparkında her sıkıntıyı halledip sadece sonunda beni aradılar. Değiştik. Hayırlı uğurlu olsun dediler. Bu iki sıkıntımı da çok güzel şekilde çözdüler. Ondan dolayı servisten çok memnunum.
Çok iyi. Bu arada lafını kesiyorum da şöyle yokuş yukarı da yani bu tabii böyle en performanslı modeli ama bu elektriklerin de bu özelliğine bayılıyorum. Yani bu bayılma falan yok yani. Çekiyor bir elektrikli alası geliyor insanın.
gücü aldığı gibi veriyor çünkü.
Bu arada yine döndük dolaştık kar mekana geldik.
Aynen öyle.
Bence güzel bir test sürüşü yaptık.
Yani herkesin bir gün döneceği yer en iyi mekan.
Aynen öyle.
<laughs>
Şöyle aslında Fahri Bey dedi ki ben performans Ben de diyorum ki performans. Fatih de zaten performans diyormuş ki bunu almış olmuş. Bu arada tabii ki sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Eğer hani sizin farklı bir düşünceniz varsa mutlaka yorumlarda benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Şimdi ikisi de tamamen panoramik cam tavan biliyorsunuz ki.
Evet.
Fakat eski versiyonla yeni versiyon arasındaki bu güneş geçirgenliği de ayarlanmış. Makyajlanan versiyonu daha az güneş ışığını alıyor. Sönümleme yapıyor. Fakat yine bence ikisi de sıkıntılı. Bunun dışında dediğimiz gibi biz performanstan yana olduk bu video içeriğinde. Konuştuk, tartıştık. Sonuçta buna bağladık.
Bir önceki modelin performansı.
Tabii, aynen öyle. Yoksa aa, arkadaşlar dört milyona çıktıktan sonra kusura bakmayın da ben çok alternatif bulurum.
Yani yoksa diğerine o dört milyon verilmez. Verilmez.
Şöyle makyajlı versiyon da tabii ki çok güzel. Yani onu kötülüyoruz işte, yok onu almayın bunu alın diyoruz diye bir şey asla algılanmasın yani.
Evet. Yo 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 ben ya şu, özellikle stoplar ben Macan'a da benzettim. Ya yeni nesil araçların çoğu artık böyle tek şekilde.
Hı hı. Çok şık olmuş, evet. Sonuç olarak ikisi de güzel. Kullanan herkese Allah kaza bela vermesin diyelim.
Amin. Amin.
Umarım gönlünüzdeki otomobil neyse bir gün sizin olur diyelim inşallah arkadaşlar.
Ve alır almaz da umarız Car Mekan'a gelirsiniz.
Car Mekan'a gelin. <laughs> Evet, videoma konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Burası çok önemli.
Ayaklarınıza sağlık. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Car Mekan YouTube kanalında lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de zor olmazsa bizleri Instagram hesaplarımızdan da takip ederseniz çok mutlu oluruz. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
En iyi mekan Car Mekan.
<laughs> En iyi mekan Car Mekan. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fatih gel. Şöyle bir el sallayalım. <laughs>